Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere farklı bir teknik direktörle karşınızdayım. Bugün satın aldım arkadaşlar. Adı D M L S. D M L S arkadaşlar. dört üç bir iki oynuyor. Yani takım ruhum şu anda elli üç. Takım ruhunu hem geliştireceğim hem de sizlerle birlikte bu teknik direktörü denemek istiyorum arkadaşlar. Rakip ise Fatih Terim almış. Galatasaray'la yüzde seksen. Arkadaşlar maça geçelim. Orada yani like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sizlerin Evet arkadaşlar maça başladık. <laughs> Konuşamadım. Aklıma cümle gelmedi. Pique, Lionel Messi. Bu arada takım ruhum düşük olduğu için kötü oynayabilirim galiba. Çünkü takım ruhu etkiliyor. Lewandowski. Lewandowski, Ronaldo, Ronaldo, kaleci. Arkadaşlar bu teknik direktörü çok sevdim ya. Yani bir iki maç oynadım. Videosunu çekmedim tabi. Yani beş sıfır falan yendim. Bu teknik direktör gerçekten çok iyi. Ama birazcık internet kasıyor ya. Adamın interneti kasıyor. Yani zaten bunda ay yanlışlıkla kaydım ya. İşte top bana gelecekti. Plase'ye vuracaktım, girecekti. Bile bile yapmadık. Sorun yok. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Sadece P E S video, yani iki tane video atıyorum. Yani bir P E S bir P U B G Mobile videoları atıyorum. P U B G her gün gelsin mi yoksa sadece P E S videosu mu atayım? Onu da söylemeyi unutmayın. Bu arada. Alphonso Davies, Patrick Vieira, Frenkie de Jong, Frenkie de Jong. Ah, ah top yine bize gelmiş. Guardiola, Pique, maalesef yedik golü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah sevinmez. Yani evet arkadaşlar sevindi gördüğünüz üzere. Ben bir rakip sevinince yani çıldırıyorum böyle. Abi insan neden sevinir ki? Oyun bu ya. Ben hiç sevinmem. Etmem yani. Sadece sevmediğim takım falan gelirse sevinirim. Adamsın Neuer. Alphonso Davies. Frenkie de Jong. Abi kasmadan dolayı da İnternet şu anda kasmıyor. Benim telefonum kasıyor, onu da söyleyeyim. Evet Messi. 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 Ben de sevin. Ben sevinmeyeceğim. Öne geçeyim, öyle sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Messi ile attık golümüzü.
Hani bu teknik direktör iyi. Zaten bu sezon yani diğer YouTuber'ları da izliyorum, abilerimi. Uy, oo, atamadı. Oha. Yedim sandım ya. Yani diğer YouTuber abilerimi de izliyorum. Onlar da hep dört üç bir iki kullanıyor. Çünkü galiba bu sezon en iyi teknik direkt, en iyi dizilişi dört üç bir iki. Ben de işte o yüzden her gün gelmesini bekliyordum. Oğlum gelmemişti. Lewandowski foul yaptılar. Hadi ben normalde serbest vuruşlarda çok kötüyüm ama inşallah serbest vuruştan yani mükemmel bir gol atabilirim. Kim kullanıyor? Lionel Messi. Şöyle hadi bir gol olsun. Uy, bu sefer sevineceğim ama. Non Lionel Messi ne yaptın, ne yaptın? Adam ikinci golünü attı be. Adam atıyor arkadaşlar. Bizim sorunumuz değil. Lan basıyorum geçmiyor. Lan geçsene. <laughs> Geçmiyor. Galiba gol sevinci yapmak istiyor Messi de. Uy, mükemmel gol ya. Yani bu golü ben yesem üzülürdüm. <coughs> Phil Foden. İşte bu diziliş yani o kadar güzel ki. Ronaldo, Ronaldo ay direği yaladı. O da gol girseydi var ya. Rakip yani gol sevinci yaptığına pişman olacaktı arkadaşlar. Daha ama iki bir yani. Ve maç doksan dakika. Hakem düdüğü çalana kadar her şey gelişebilir. Alphonso Davies hata yaptı ama hatasını telafi etti. Phil Foden. Lionel Messi. Messi. Ah be, son anda dokundu adam. Evet, kalecisi attı. Kalecisi De Gea mıydı, öyle bir şey. Evet, Alphonso Davies yanlışlıkla orta açtım. Çok etkili. Çok etkili bir orta oldu. Lionel Messi. Uy! Lionel Messi. Hat-trick geldi. Hat-trick. Kafa golü de attı kafa. Böyle şey olamaz. Lan Lionel Messi. Adam mısın lan? Adamsın lan. Sana beton yetmez aslanım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani mükemmel. Bu diziliş mükemmel. Ben bundan sonra bu dizilişi kullanacağım. İnşallah seneye bu diziliş yani inşallah seneye pas oyunu olmaz da böyle o kanat oyunları olan teknik direktörler iyi olur. Çünkü kanat oyunu daha çok seviyorum ama bu dizilişten maç kazanma yüzdesi daha çok olduğu için bunu seçtim. Evet, ikinci yarıya da geçiyoruz bu arada arkadaşlar. Adam Messi ya. Evet, adam durdurdu. Az bekleyelim. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyoruz.
Hakemin düdüğüyle Lewandowski. Lan ben onu artık hani Golski diyorum. Thomas Müller aklıma soktu. Bir röportajda. Röportajda. Bu arada Remzi abi yani. Arkadaşlar Remzi abinin yorumlarını yazarsınız sevinirim. Daha biliyorsunuz çok az abonem var. Yani ona göre. Adam bir günde benim abonemi kasıyor. Bir günde benim abonem kadar abone artıyor zaten. Yani yazarsanız çok mutlu olurum. Erling Haaland attı ya. Hata yaptık. Sevin sevin. Sevin tamam. Ben yani gol atınca ben de sevinirim. Arkadaşlar yani onu beni de lige alsın. İyi oynuyorum. Ya abi Lewandowski nasıl alamadın ya? Oha! Oha! Uy, Neuer adamsın ya. Yani iki dakikada direkt Haaland oyuna girdi diye maçı kaybedecektik ha. Vallahi acil bir gol atmamız lazım arkadaşlar, yoksa bunlar bize acımayacak. Onu söyleyeyim, bu adam bize acımaz. Adam bu arada bekledi, ortayı rastgele yapacak. Oyun. Messi. Ya nasıl abi? Foul yaptı Suarez. Arkadaşlar yani antin kuntin şeyler dönüyor. Bir şeyler oluyor, anlamadım. Allah sonumuzu hayır etsin. Acil yani gol atmamız lazım, yoksa bu adam bize gerçekten çok fena zorluk çıkaracak. Onu söyleyeyim. Zaten bu diziliş yani çok seri pas yapmayı biliyorsanız bu dizilişle maç kazanmanız kaçınılmaz olur. Onu söyleyeyim. Uf, abi. Ben şöyle Vieira'yı geriye çekeyim de ne olur ne olmaz. Uy, bu arada YouTube videoları çekmeye Remzi abi sayesinde başladım. Şu, şu yüzden, çünkü çok kaliteli videolar çekiyor. Gerçekten Patrick Vieira, Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Ne? Ne? Lan girdi sandım vallahi, mutluluk. O yüzden dedim Lewandowski diye. Oha. Lan böyle şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Koltuktan kalktım yani. Koltuğa vurdum yanlışlıkla. Sevinçten ama versem girmedi.
Yapacak bir şey yok. Futbol yani halen doksan dakika. Top da yuvarlak olduğu sürece arkadaşlar halen kazanma şansımız var. Yeniyoruz ama hani kazanma şansı en yüksek biziz ama işte yine de ben de böyle, böyle bir şey var. Yani gol atamayınca genellikle yeniliyorum. İnşallah bu maçta işlemez yani. Evet. Aa, oyuncu değiştirmeyi de unuttum ya. Hayır, Luis Suarez, hayır. Romagnoli ya, adamsın. Maçın heyecanına kendimi kaptırınca işte öyle oluyor. Her maç yani bu D L'si aldıktan sonra her maç oyuncu değişmeyi unutuyorum. Bir de yani değişeceğim oyuncular da çok önemli oyuncular. Evet ya, Phil Foden işte takım ruhu kötü olduğu için böyle paslar atmak da kaçınılmaz oluyor. İyi pas atılmıyor. Takım ruhum çok kötü. Romagnoli ikinci yarı daha defans daha defansif oynadım. Çünkü hani adam iyi oynuyor. Adam ikinci yarı daha fazla atak yaptı arkadaşlar. Evet, Alphonso Davies. Alphonso Davies. Uf, son dakika momentumundan yemeyelim. Adamsın Neuer. Ve arkadaşlar maç bitiyor. üç iki bitirmeye başardım maçı. İkinci yarı çok da iyi oynamasam da ilk yarı mükemmel bir geri dönüş yaptım. Yani inşallah zevk almışsınızdır siz de. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, takipte kalın, bay bay.